Evet, 2021 Şubat ekimi değil arkadaşlar. Mart ekimi. Mart ekimimiz arkadaşlar. Ekim aralıklarımız bu şekilde sıklıklar. Mahsulün bitkinin kendini rahat salabilmesi için ara sapanı çekilmiş. Evet. Tomurcukları vermeye başlamış bitkimiz. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde yetişiyor. Havasını da bulduğu zaman bamya yetiştirici hassas bir yetiştiriciliktir. Arkadaşlar bu ekiz yapmış. Çift. Evet, gördüğünüz gibi tarakçıklar vermeye başlamış. Yani arazimiz 50 dekar olup bu arazimiz Aydın'da yetiştiricinin mimarı olan Ertop Tarım Ürünleri, yani Aydın İncirliova'da ikametgah eden Ertop Tarım Ürünleri olmak üzere iç piyasalar Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde boy göstermekte. Bakın. Sitemize girdiğiniz zaman da görebilirsiniz zaten gereken bilgileri. Yetiştirme konusunda hususunda bilgi almak isteyen arkadaşlar müracaat edebilir. Müracaat edecekleri kişi Rıfat Ertop'tur. Bitkinin özelliklerini, yetişme şeklini hepsini size rahat bir şekilde anlatır. Sık aralığı, dikim aralığı, dönüme kaç kilogram ekilişini hepsini bilgisini verir. Şu anda ekmiş olduğumuz ballı basırı diye bir şey yok şu anda, görüyorsunuz zaten. Basırasına falan ilacı hepsine dikkat etmeniz lazım. Evet. İşte durum bu şekilde. Arkadaşlar. Bütün bilgileri, gereken bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar bizden. Videomuzun sonuna geliyoruz. İşte arazimiz. Ekim dikim aralıkları olarak arazi keşfettik. Arkadaşlar. Sitemize girip oradan ulaşabilirsiniz. www.ertoptarımürünleri.com diye sitemize müracaat edebilirsiniz. İyi günler.